Nereye böyle?
Ben simit almaya gidiyorum.
Bana bak. Konuştun mu sevgilin Bülent'le ha? Ayarlıyor mu parayı?
O benim sevgilim değil.
Kes lan tıraşı. Bana maval okuma. Adamın zibil gibi parası var.
Bakın size borcum yok. Elimde ne var ne yok hepsini ödedim ben. Daha ne istiyorsunuz benden?
Sende kalmadı ama o avukatta var. Akşama kadar mangırlar gelmezse işte o zaman seni alırım. Hayal bile edemeyeceğin şeyler yaşatırım sana. Ara sevgilini, getirsin parayı. Yoksa olacakları düşünmek bile istemiyorum.
Efendim?
Bülent. Bülent başım belada. Adamlar beni buldu.
Ne? Tamam. Tamam, sakin ol. Hemen geliyorum ben.
Ne oldu, gidiyor musun?
Çok acil bir müvekkilim aradı. Bir dava için gitmem gerekiyor Feraye.
Ay, benim yapabileceğim bir şey var mı?
Aa, yok yok. Teşekkür ederim canım. Ben çıkayım.
Bakalım nereye gidiyorsun Bülent?
Demek bu adam sıkıştırdı seni ha?
Apartmandan çıkmıştım. Birden karşımda beliriverdi. Hani adresimi telefondan bulamazlardı.
Ya böyle bir şey normalde mümkün değil. Ama nasıl buldular ben de anlayamadım. Bu işin içinde kesin bir şey var Gönül.
Ne gibi?
Sen hapisten birisiyle konuştun mu? Adresini falan söyledin mi?
Yo, konuşmadım.
Allah Allah. O zaman burayı nasıl öğrendiler? Ya ne istiyorlar senden?
Ya hani hapishanedeyken borç almıştım ya. Ama dünya kadar ödedim, düşmediler yakamdan. Yok faiziydi falan, kurtulamadım.
Ya Gönül, sen de niye bunlardan para alıyorsun ki?
İnsan mecbur kalınca her şeyi yapıyor Bülent.
Ya içerideyken sana o kadar yardım etmek istedim değil mi?
Neyse, olan oldu. En iyisi ben artık buradan gideyim. Yarın bir gün bunlar Zeynep'e musallat olursa.
Saçmalama. Öyle bir şey olmayacak. Ayrıca nereye gideceksin? Ha?
Bilmiyorum. Ama bu ev zaten büyük bir sorun. Bir yandan ablan, diğer yandan karın, şimdi de bunlar. Ben sana bela olmaktan başka bir şey yapmıyorum Bülent.
Ağlama. Ağlama. Hadi. Sil gözyaşlarını. Halledeceğiz bir şekilde, merak etme.
İyi de nasıl? Bülent, onlar, kesin onlar geldi.
Tamam. Sakin ol. Sakin ol, ben bakayım.
Oo, avukat eniştemiz de buradaymış.
Ulan bana bak. Geç şöyle geç. Bana bak. Sana gönlünü rahatsız etmeyeceksin demedim mi lan? Ha? Demedim mi?
Hop hop! Ağır ol.
Lan bana bak. Eğer bir daha gönlünü rahatsız edersen soluğu savcılıkta alırım. Anladın mı beni?
Anlamadım. Ağır işliyor da.
Bana bak. Dalga mı geçiyorsun lan sen benimle? Ha?
Yo, dalga malga geçmiyorum. Belli ki bir an kaçamak yapıyorsun.
Ulan bana bak. Doğru konuş benimle. Ne kaçamağı? Ne diyorsun sen? Ha?
Konuşmazsan ne olur ha? Savcılığa mı gidersin?
Ulan bana bak.
Asıl sen buna bak. 15 santimden küçük. Taşıması da yasak değil. Kalbine bir girerse 2 saniyede ağzından kan kusarsın ona göre. Sen de.
Bülent.
Tehdit mi ediyorsun sen beni ha?
İşimizi yapıyoruz diyelim. Sen de hemen ürkmüşsün be ablacığım. Hemen aramışsın oynaşını. Hani ama parayı getirmemiş.
Bana bak, doğru konuş.
Hiç öyle posta koyma. Metresinin borcu var. Öde, peşini bırakalım.
Kes lan. Kes. Kes.
Canına mı susadın avukat?
Benim borcum falan kalmadı Aynur'a.
Öyle mi? Senetleri geri aldın mı peki?
Yo.
Boş senetlerden bahsediyorum.
O senetlerin hiçbir önemi yok. Borcumu ödedim diyorum.
Gönül, sen borcunu ödedikten sonra senetleri almadın mı?
Almadım.
Bak adam hukukçu. Düştü jeton. 500 bincik yazıyor burada bak.
Ben böyle bir şey imza atmadım. 50 bin o ya, 50 bin.
500 bin yazıyor. Bak burada 500 bin yazıyor Gönül Hanım. Altında senin imzan var.
Hayır, ben böyle bir senet falan imzalamadım. Borcumu ödedim size.
Ödesen senet bende değil, sende olurdu.
Bana bak. Bununla hiçbir şey ispat edemezsin.
Bana bak avukat. Senin de evini biliyoruz. Aileni, kızını, karını, oğlunu.
Ne diyorsun lan sen? Ha? Ne diyorsun sen? Bana bak. Ailemi bu işe karıştırma. Sana yemin ediyorum bedelini ağır ödetirim sana. Ağır ödetirim, anlıyor musun?
Ben de aileni ayaklarımın altına alırım. Anladın mı? Parayı hazırla avukat. Önce metresini, sonra aileni harcarım.
Bülent, Bülent elin kanıyor.
Önemli değil, önemli değil.
Allah'ın cezası herif.
Gönül, nereden buldun sen bu adamları?
Bilmiyorum.
Bak, beni, ailemi, nerede yaşadığımı nereden biliyor bu adam? Ha? Nereden biliyor Gönül?
Bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum. Her şey benim yüzümden oldu. Sadece onu biliyorum.